Rusya ile NATO, daha doğrusu NATO'nun Avrupa kanadı arasındaki gerginlik giderek artıyor. Birkaç saat önce yeni bir gelişme oldu. Bu sabah yeni bir gelişme oldu. Ve Norveç ile Danimarka'da bizim topraklarımıza, bizim alanımıza kimliği belirsiz dronlar girdi. Acaba bunlar Rus İHA'sı mı diye alarma geçtiler. Biliyorsunuz geçen sefer de söylemiştik. Buna benzer olaylar sıklaştı. Yaklaşık 2 hafta kadar önce 10 Eylül'de 19 Rus insansız hava aracı Polonya'ya girmişti. Hem de saatler boyu Polonya'da, yani tesadüf olma, kaza olma ihtimalini azaltan bir şeydi. Zaten NATO'da da genellikle şeyler, bu analizler Rusya bizi test ediyor. Polonya'yı ve NATO'yu test ediyor şeklinde oldu. Daha sonra bir Romanya vakası çıktı. Romanya'ya da bir drone girdi, çıktı, böyle garip şeyler. Ardından işte geçen cuma 19'unda 3 Rus uçağı, MiG-31 uçağı Estonya sınırlarını geçti ve tartışmalı alan, tabii farklı farklı görüşleri savunanlar var. Estonya hemen hem Birleşmiş Milletleri çağırdı, NATO'yu yine 4. maddeyi o da işletti önceki hafta Polonya gibi. Benim hava sahamda 12 dakika, bayağı uzun bir süre kaldı bu MiG'ler diye. Şimdi 12 dakika, Estonya küçük bir ülke, gitmiştim vaktiyle. Gerçekten yani bizim Konya'dan biraz daha büyük, nüfusu da Konya'nın neredeyse yarısı yani. Konya 2 milyon 400 bin civarındaysa Estonya'da 1 milyon 400 binin altında hatta. Böyle uzun bir süre tabii Rusya reddediyor bunların hepsini, tartışırız, konuşuruz ama iftiradır, yalandır diyor. Ama Batı'dan yapılan açıklamalar giderek sertleşiyor. Litvanya'nın savunma bakanı, bilmiyorum tam nasıl okunuyor, Bayan Sakalayn diyebiliriz herhalde. Sosyal medyada bir paylaşım yaptı. Çok ilginç bir, Türkiye'yi de ilgilendiren bir tweetti bu paylaşımdı. NATO'nun hava sahasını ihlal eden Rus jetlerini düşürmek gerek dedi. Yani bunun örneği Türkiye'nin 10 yıl önceki örneğidir dedi. Yani Türkiye'nin 10 yıl önce Rus uçağını düşürmesini 2015'te kastederek Litvanya Savunma Bakanı böyle bir çağrı yaptı. Ardından Çekya'nın devlet başkanı Petr Pavel konuştu. Asker kökenli bir cumhurbaşkanı. Gerekirse Rus jetleri vurulmalıdır dedi. Yani Rusya başka türlü anlamaz, vurulmalıdır dedi ve onlardan sonra tekrar söz alan Polonya Başbakanı Donald Tusk dedi ki Artık dedi vururuz. Yani kimse darılmasın, gücenmesin, Rusya'yı kastediyor. Ama bundan sonra sınırlarımızı geçen ne olursa biz onu vurmalıyız diyor. Tabii bu böyle demesi kolay da NATO içinde de tartışma sürüyor. Yani özellikle bu Estonya meselesi. Şimdi Rus uçağı geçmiş. Gerçekten sınırı geçmiş mi? Tartışmalı alan mı? Ne için bu, istihbarat için mi? Şey var mı? Silahı var mı? Yok mu? Vurmalı mıyız? Uyarı mı yapmalıyız? Böyle biraz karışık NATO ve NATO'nun Avrupa'daki üyeleri de karışık. Bazıları çok yüksek, demin dediğim örnekler çok yüksek telden konuşuyor. Hatta Merz bile bayağı sert konuştu, Alman lider. Yani Baltık ülkelerini korumak, Berlin'i korumak gibidir diyor. Bayağı yüksek perdeden açıklamalar. NATO'nun 7 ülkesi toplandı. İşte güvenlik sistemini düzenlemeliyiz diye. Orada tabii ki Slovakya ve Macaristan yok. O şeyin, Avrupa'daki Batılıların zor ittifakları. Şimdi Trump ne diyor peki bu konuda? Trump tabii yine kendi bildiği şekilde kendi dilinden konuşuyor. Trumpçadan konuşuyor. Yani gerekirse biz dedi, biz Polonya'yı da Baltık ülkelerini de koruruz. Bu kadar. Yani hoşuna gitmiyor. Öyle söylüyor. Yani onun dili öyle. Rusya'nın bu yaptıkları hoşuma gitmiyor. Sevmiyorum bunu falan. <laughs> Yani dünya savaşı çıkacak, nükleer savaş çıkacak. Hoşlanmıyorum bu yaptığından falan. Adam böyle konuşuyor. Büyük Britanya'daydı. İngiltere'ye gitti Trump. Ve orada da tabii bir sürü çuvalladı falan. Kral Charles'la görüştü. Yani bazı Batılılar da şey dediler. Belki Charles onu biraz işler de politikayı biraz daha değiştirir. Hani biraz daha onu etkiler. İngiliz aklı tabii daha üstün ya herkesten. Şimdi orada görüyorsunuz giderken yürüyüşte, protokolde bazen kralın önüne geçiyor bizimki Trump yani. Bazen sırtına vuruyor falan böyle. Protokol falan da dinlemiyor. Trump ayrı bir dünya. Şimdi ilginç şeyler de söylüyor bu arada. Afganistan'a sardı. Afganistan'da Bagram üssü var, hava üssü. Onu bize vermeli diyor. O bizim diyor. Aslına bakarsanız Sovyetler <laughs> zamanından falan onlar da bizim diyebilir. Bize geri vermelidir diyor. Çin'e karşı bir tutum alacak ya. Orada üstlenmeye çalışıyor. Gerekirse bir 20 yıl daha savaşırız biliyorsunuz. 10 yıl Sovyetler Birliği orada savaştı ve çuvalladı. 20 yıl ABD savaştı ve çuvalladı. Şimdi Çin'e karşı falan o üssü güya geri alacak Trump. Ve tabii ki Çin'de ilişkileri iyi Taliban'ın. Rusya ile de ilişkileri iyi. Niye versin? Ve böyle bir adam, yani Grönland'ı alacağım, Kanada'yı alacağım diye işe başlayıp Afganistan'la savaşa kadar gelen adam nasıl oluyor? Yani Nobel Barış Ödülü nasıl olacak onu bilmiyorum. Çin'e karşı nasıl güçlenecek onu da bilmiyorum. Çin demişken ilginç bir şey daha söyleyeyim.
Bu Avrupa'daki hareketlenme ve bu ülkelerin hava alanlarını kapatmaları, hava sahalarını kapatmaları falan derken Çin çok rahatsız oldu. Aslında Rusya'nın tavrından belki de rahatsız oluyor. Çünkü o Belarus, Polonya demiryolu hattından sadece hava değil, ulaşım diğer hatları da kapanınca ya benim mallarım oradan geçiyor falan diye Polonya'ya bir yetkili gönderdi falan bakanlıktan. Böyle ilginç bir şey, dünyanın bir tarafında bir yere düğmeye bastın mı öbür tarafta bir rahatsızlık olabiliyor. Bu arada tabii Rus uçaklarını Türkiye'nin 10 yıl önce Rus uçağını düşürmesi gibi düşürelim demesini de bir yere yazmak lazım. O da ilginç. Putin'e gelelim. Yani bütün bunlar eğer tesadüf değilse, iftiralarsa, Batı'nın iftiralarıysa bilmem ama değilse Putin bir tür Avrupa'ya omuz atıyor. Yani bir şey gibi, mahallenin kabadayısı gibi geziyor ona, ötekine, berikine. Yani herkes de ondan korkuyor açıkçası. Bakın telaş içinde NATO. Yani ABD'ye bakıyorlar. ABD olmasa ne yaparlar bilmiyorum. Daha onun bilincinde değiller. Putin de bu arada bir onu bir ötekini hafifçe böyle tartaklıyor. Gerekse daha fazla girerim, döverim diyor. Aslında Avrupa birleşirse, bütün Avrupa'daki NATO'nun Avrupa kolu birleşirse Rusya'dan kat kat üstün güçleri var. Orduları, silahları vesaire. Ama o korku, o sinmişlik, o ABD'nin Trump'ın ağzına bakma, böyle bir şey yok. Bu arada Putin'in önemli açıklamaları vardı dün. Onun da söyleyeyim ve bitireyim. Biz de her türlü askeri tehdide cevap veririz ve sadece sözle de yapmayız. Askeri olarak da veririz dedi. O kapasitemiz var dedi. Şeyi hatırlattı. Orta ve kısa menzilli füzelerde bu Asya Pasifik bölgeleri ve özellikle de Avrupa'ya yönelik gerekirse dedi oraya bu füzeler kullanılabilir. Biz bu moratoryumdan çekilmiştik dedi. Avrupa'yı bir daha korkuttu. Hep Avrupa'ya vuruyor zaten. Bir de öneri getirdi. Bir de barışçı bir öneri <laughs> Putin'in. ABD'nin Sovyetlerle yaptığı anlaşma daha 91, yani Sovyetlerin son yılında Gorbaçov'la Baba Bush arasında yapılmıştı. START anlaşması vardı. Nükleer stratejik silahların azaltılması START 1'di. Daha sonra START 2 oldu falan. O uzatıldı işte. Şimdi New START diyorlar. Onun dedi süresi bitecek 2026'da. Yani biz 27'ye kadar onu uzatabiliriz o süreyi. Devam edebilir bu nükleer şeyi sorun olmasın falan der gibi. ABD yine Trump'a böyle bir top yuvarladı. Oradan güzel bir şey gelsin diye. Orduya takviye yapacağım dedi. Rus ordusu daha da gelişecek. Zaten çok güçlü ve kalabalık. 700 bin kişi dedi Ukrayna cephesinde dedi şu anda. 700 bin, en az 700 bin ve benim de izlediğim kadarıyla 700 bin cephede ise bir 1 milyonda o 3,5-4 yıl içinde oradan geçti. Gidenler, dönenler falan, yani çok erkek nüfusun bazıları diyor %2'si 3'ü falan böyle savaşa müdahil oldu. Onlar geri dönünce ne olacak? Afganistan ve Çeçen savaşlarının dönenler gibi toplumda uyumsuzluk falan böyle bir şeyler yaşanır mı, yaşanmaz mı? Bunları da göreceğiz. Ölü sayısı, Rusya'nın ölü sayısı ile ilgili rakamlar tekrar gündeme geldi bu hafta içinde. En az 200 bin kişi.
Ya da 250 bin kişi. Yaralı sayısının içinde bunu da diyorlar işte şeyi çarpın, 3 ile çarpın, yani 600 ile 750 bin kişi arası. Bu kadar insanlar, yüz binlerce insan ölüyor, kolu bacağı kopuyor, yaralanıyor ama savaş durmasın diye de bin türlü siyasi tezgah izliyoruz diyelim ve bu bölümü burada bitirip basına bakalım. Bahçeli'nin biliyorsunuz önerisi vardı. Tarihi öneri, Türkiye, Rusya ve Çin arasındaki öneri. Rusya'da çok az ses getirdi. Pek de getirmedi ama Azerbaycan'dan tepki olması da ilginç ya da en azından geniş yorumlara yol açması ilginç. Biz Hakin Az'dan vereceğiz şeyi, haber yorumu. Çünkü İsrail'le ilişkileri var. Bahçeli de İsrail'e ve ABD'ye karşı diyor, Rusya ve Çin'le bir araya gelelim diyor. İlginç. Yani bu diyor Türkiye, Rusya, Çin yeni bir şeye girişiyorlar. Yeni bir şey yaratacaklar, eksen yaratacaklar diye vermiş. Yani böyle bayağı bir şey, bir dönüşümdür bu falan gibi vermiş. Bu sitenin yorumcusu Farhat Mamedov. Batı'yla Türkiye arasındaki güven krizine bağlıyor bir parça ve Erdoğan'ın Batı'ya gitmesi, yani ABD'ye gitmesi öncesi olması da ilginç. Ama diyor bu boşa da alınmamalı çünkü Bahçeli boşa konuşmuyor. Kürt inisiyatifi de ondaydı. İlk kez böyle bir iktidar ittifakından böyle bir şey geliyor diyor. Rusya ve Çin'in de işine gelebilir diyor. Çin açısından kuşak yol vesaire, Türkiye ile ticaret. Rusya zaten Batı ittifakını bölmek istiyor falan böyle diyor ve bu Rus basınından da işte bu Ankara açısından tarihi şans diyen bir alıntı yapmış ama ben bunu bulamadım açıkçası. Belli başlı gazetelere baktım, internet sitelerine, yayınlara baktım. Pek böyle ciddi bir şey yok. Haber olarak veriyorlar, sessizce veriyorlar. Bazıları hani Erdoğan yorumladı diye verdiği de şu Ruslar, gariban Ruslar şey diyorlar. Yani Erdoğan şey dedi ya, hani kim nasıl inanır buna bilmiyorum ama Bahçeli'nin açıklaması sorulduğunda takip edemedim, hayırlısı dedi. Böyle dedi. Ruslar Erdoğan o öneriyi yorumladı diye veriyorlar. Onu yorum sanıyorlar. Neyse, basını burada bitirelim ve kısa kısılarla bu programın sonuna yaklaşalım. Intervizyon şarkı yarışması yapıldı. Duymadınız mı? Haberi yok, haberiniz yok mu? Hep Eurovision'a bakıyorsunuz siz. Ama Rusya'da böyle bir yarışma oldu. Vietnam kazandı. 23 ülke katıldı. Kimler kimler var? Çin var, Hindistan var, Küba, Sırbistan, Mısır, Kenya, Kolombiya, Madagaskar, düşünebiliyor musunuz? Güney Afrika, Brezilya, BRICS de orada yani. ABD'den bir katılım olacaktı. İki defa böyle gündeme geldi. Çekildiler, olmadı. Azerbaycan da yok. Aliyev göndermedi kimseyi. 26'da Suudi Arabistan'da yapılacak. Bir sonraki belki Türkiye'de katılır. Nasıl gelişmeler nasıl şekillenir bilemiyoruz. Rusya'dan katılan Şaman diye bir şarkıcı var. O da çok şey, kendinden emin. Ya dedi beni oylamayın ya dedi. Biz zaten kazandık Ruslar olarak. Yani işte herkes burada falan. Gerek yok falan dedi böyle.
İkinci sırada turizm haberi verelim. Çoktan beri vermiyoruz. Yazın Rusya açısından Türkiye bir numara. O şey koşulsuz, hep öyle ama kışın durum değişiyor ve biraz kritik aşamaya geliyor. Zaten Türkiye pahalandıkça falan bu tür uyarılar geliyordu. Rus Tur Operatörleri Birliği ATOR kışın önde gelen veya tahminlere göre 5 destinasyonunu söyledi. Kim bunlar? Mısır, Tayland, Vietnam, Birleşik Arap Emirlikleri, Çin. Çin bir de vizesiz şeyi başlattı Rusya ile 15'inden itibaren ve bayağı bir ilgi var. Ruslar Çin'e akıyor. O anlamda bu gelişmelere bakmak lazım. Türkiye kışın da kaybedebilir, bu yaza da yansıyabilir. Özellikle pahalılık etkili. Üçüncü sırada kısaca verelim ama önemli bir haber. Putin'in eski dostu, ta Petersburg'dan, Leningrad'dan beri tanıdığı ve hep yanında tuttuğu başkanlık idaresinde, bazen hükümette, bazen bölgeler, Kafkasya vesaire onlara görevlendirdiği Dimitri Kozak sonunda görevden alındı. Kozak niye önemli? Batı basında çok üzerinde durmuş. New York Times'ın deyişiyle Ukrayna'da ateşkesi istiyor diyor. Neredeyse onu bir muhalif gibi veriyor. Bence abartma ama kendi bildiğini söyleyebilen ya da çoğu kez söyleyebilen, yani yağcılık yapmayan biri olarak danışmanları arasında geçiyordu ve Ukrayna konusunda da farklı tutumu olduğu izlenimi yaygındı. Demek ki belli bir yere kadar tek adam yönetimlerinde hoşgörü gösterilebiliyor eski dostlara, ondan sonra yolcu ediyorlar. Dördüncü sırada Türkmenistan'a bir bakalım. Serdar Berdimuhamedov Devlet Başkanı 22 Eylül'de yaş gününü kutladı. 44 yaşına geldi. Genç bir lider. Şimdi biraz ortalığı karıştıracak bir iki şey söyleyeyim ama babası Gurbanguly Berdimuhamedov, o da 68 yaşında, yani çok da yaşlı sayılmaz günümüz liderlerine göre. O Niyazov'dan, Türkmenbaşı'ndan iktidarı almıştı, o ölünce daha doğrusu 2006'nın sonunda başa gelmişti ve epeyce bir Cumhurbaşkanlığı yaptı yani 2022'ye kadar. Sonra dedi ki yani ben iyiyim, sağlıklıyım falan ama oğlum sen yetiştin, hadi sen yap. Devlet başkanlığını geriye çekildi. Nereye kadar geri çekildi? Parlamento, yani daha doğrusu senatonun başkanı oldu. O arada onu ulusun önderi dediler, bilmem kahraman, bilmem bir sürü şey dediler. Daha geçen gün de halkın babası ya da atası öyle bir şey yaptılar. Ama gel gör ki görüyoruz ki bu Serdar çok da böyle etkili bir başkanlık yapamıyor. Onun için işte Türkiye'deki Türk Devletleri Teşkilatı'na baba geliyor. Avrupa'ya, Amerika'ya baba gidiyor. Bir sürü uluslararası görüşmeler. Böyle bir şey var. Yani benden duymuş olmayın. Orası birazcık karışık. Baba oğul arasındaki ilişkilere nasıl yansıyor bilmiyorum. Beşinci sırada Moldova'ya bir bakalım. 28 Eylül'de parlamento seçimleri var. Çok kritik görünüyor. Çünkü hep böyle yıllardan beri Rus yanlılarıyla Batı yanlıları birbirine çok yakın. Batı yanlıları ekranda gördüğünüz Sandu'yla, devlet başkanı Sandu'yla biraz daha öne çıkıyor son zamanlarda. Ve bu sıralarda daha seçimlere birkaç gün kala, pazar günü işte seçimler.
Epeyce bir baskınlar oldu, tutuklamalar oldu. 250 baskın, 100'ü aşkın tutuklama gözaltı daha doğrusu. Böyle bir şey var. Acaba pazar gününe kadar neler olacak? Pazar günü neler olacak? Onları da konuşacağız daha sonra. Ve son haberimizde yine Trump. Trump sınıfta kaldı. Yani resmen çuvalladı, sıfır aldı. Hangi dersten? Coğrafyadan. Ülkeleri tanımıyor, kimler de bunları bilmiyor. Bu hafta yine konuştu. İşte İngiltere'de konuştu, orada burada konuştu. Dedi ki ben dedi işte bitirdiğim savaşlardan bir tanesi dedi, Kamboçya ile işte Ermenistan arasında. Ermenistan mı? Kamboçya, <laughs> Ermenistan nasıl becerdiler oradan oraya savaşmayı? Binlerce kilometre. Yani Kamboçya, Tayland demek istedi galiba. Başka yerde de işte Azerbaycan derken yanlış söyledi Azerbaycan'ı ve onun ardından onun savaştığı şey de bizim bitirdiğimiz savaştı dedi. Onlarla Azerbaycan'la Arnavutluk arası dedi. Ermenistan'ı bir türlü adam anlayamıyor. Yani şu resme bakar mısınız? Sayın Trump, bu resme bakın. Bu resim daha geçenlerde 8 Ağustos'ta çekildi. Bu adamlar size işte Nobel verilsin, aslan kaplan dediler ve yıllardır tartışılan Zengezur koridorunun ismini falan değiştirdiler. İşte Trump yolu falan filan dediler sizi memnun etmek için. Daha ne yapsınlar? Siz bu adamların sırtına vurdunuz öyle. <laughs> Kral Charles'ın sırtına vurduğunuz gibi. Ve şu an bu adamları ve ülkelerini hatırlamıyorsunuz. Coğrafyanız sıfır. Yani kimler başımıza geliyor, kimler yönetiyor dünyayı bakın işte. 2 gün sonra tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.